Seksiliğim benim lanetim.
Öyle bir şey yok yani. Hem seksi değilim hem de bu yüzden lanetli değilim.
Nasıl? Ay şimdi seksi değilim. Şimdi yıllarca seksi olduğunuzu kabul ettiğiniz bir yerde şimdi bugün...
Hayır, bu başkalarının suçuydu. Beni dünyanın en seksi erkeği seçti bir kadın dergisi. Ve ben bu seçimden sonraki o sırada program yapıyordum.
Yaradı mı seçim?
Ya hayır tabii ki yani. Ya ertesi sene rahmetli Deprem Dede'yi dünyanın en seksi erkeği seçtiler. Yani, ya tabii beni seçtiler ve sıralama da şöyleydi.
Gerçekten.
Yani ben birinci çıktım. <laughs> İkinci George Clooney. Üç Brad Pitt, dört Beyazıt Öztürk. Dedim ki ben bana niye böyle bir kötülük yaptınız yani? Herkes benimle kafa bulacak. O zaman ben ilk başta kendimle kafa bulmaya çalışayım da hani böyle bir şey olmasın filan. Ama onlar da dediler ki hakikaten öyleydi. Yani bir parantez içi beyni açısından diye yani. <laughs> Ben depremde de üçüncü yıl seçmediler kimseyi.